Şu anda süper bir on dokuza düşmüş, bir yirmi. Dizel doksan bir yani doksan iki olmuş. Evet, e, evet arkamızda oldukça büyük sıralar var. E, yarım saattir burada sıra bekliyoruz. Evet, şurada görüyorsunuz şu anda biz e, su kuyruğunda gibi. Evet, şu anda su kuyruğu var burada. Buna su kuyruğu demeyelim işte, Almanya'da benzin ucuzlayınca veyahut da e, millet e, burada kuyruklara girmiş. Evet, aynen öyle, şu yan tarafımıza bakabilirsiniz. Şöyle arkaya doğru. Ve büyük bir patlama yaşanıyor şu anda. Petrol fiyatları düşünce ortalığı böyle arabalar kuyruk şeklinde oluşmuş. Evet, şurada tabelayı tekrardan gösterelim. Bu sayı e, belki en düşük seviyelere ulaşmış durumda. E, şimdiki yayınımız burada sona eriyor.